Dizde ağrı, bazı hareketlerde zorlanma, büker açarken bazen kilitlenme ve giderek artan ağrılar şeklinde ortaya çıkıyor. Yürüyüş mesafeleri kısıtlanabilir, belli bir işte yükseklikten daha alçağa oturma kısıtlanabilir, yine bağdaş kurup oturma kısıtlanabilir, aşırı merdiven inip çıkma aktivitesi varsa bunun düzenlenmesi gerekebilir. Kişiye göre spor aktivitesi de menisküs yırtıklarında ya da menisküs zedelenmelerinde seçilebilir. Yaklaşık 1-1,5 ay kadar bu hareket kısıtlamasına devam ediyoruz. Bazen yük verebiliyoruz bu hastalara, bazen yükü de kısıtladığımız hastalar oluyor. 45 günlük bir sürede hastalar toparlamış oluyor. Merhabalar, Doçent Doktor Aydın Arslan ben. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün size menisküs yırtığı nedir, nasıl tedavi edilirle ilgili detaylı bilgiler vereceğim. Benim menisküsüm var diye gelir hastalar genelde. Aslında menisküs bu iki kemiğin arasındaki şu mavi renkte görülen yapıdır. Menisküs aslında herkeste var olan bir yapı. Ben bunu şuna benzetiyorum. Hepimizin hani bildiği arabanın tekerleği, tekerleğin jantı ve lastiği var. Lastik kısmını menisküs olarak düşünebilirsiniz. Normalde lastikler olmadan araba gitmez jantın üzerinde. Giderseniz jantlar eğilir. Yani bu ne demek oluyor? Eğer lastik patlarsa gidip tamir ettirmeniz gerekiyor. Menisküs de aslında kemiğin üzerinde arabadaki lastiğin, yani tekerleğin lastiğinin gördüğü vazifeyi gören, bu iki kemiğin birbirine çarpmasını engelleyen, uyumlu şekilde çalışmasını engelleyen ve basıncın, vücudumuzun ağırlığının düzgün bir şekilde iletilmesini sağlayan bir yapıdır. Tabii menisküs herkeste var ama bazen bazı nedenlerle bu menisküslerde zedelenmeler, yıpranmalar, yırtıklar olabiliyor, kopmalar olabiliyor, yer değiştirmeler olabiliyor. O nedenle bunun hastalıklarının doğru bir şekilde tedavi edilmesi çok önemli. Neden? Çünkü menisküs eğer yırtılırsa, menisküste herhangi bir zedelenme, bir yıpranma oluşursa bizim aynı araba lastik örneğindeki gibi tekerleğimizin lastiği patlarsa jantımızın üzerine yük biner. Ne olur? Kemiklerimiz daha fazla baskı altında kalır, kıkırdaklar ezilmeye başlar ve dizde kireçlenme süreci başlamış olur. Bazen öyle olur ki bu menisküs aniden yırtılır. Özellikle bu sporcularda çok karşılaştığımız bir durum. Ani yırtıldığı için hemen ameliyat etmek gerekebilir. Bazen de yaşla birlikte, yıpranma ile birlikte ortaya çıkar. Böyle durumlarda da bazen ameliyatsız tedavilerle başlamak, sonrasında mekanik problemler oluşturursa, dizin kilitlenmesine, işte dizde yürümeyle ilgili ciddi güçlüklere neden olursa da ameliyatlı yöntemler tercih edilebilir.
Akut şekilde, yani aniden gençlerde sporcu yaralanması şeklinde düşmeler, çarpmalar, futbol oynarken, işte basketbol oynarken, voleybol oynarken bizim en çok karşılaştığımız hastalar bunlar. Aniden yırtıklar şeklinde oluşabiliyor. Bazen de yaşın ilerlemesiyle birlikte yavaş yavaş oluşan, kireçlenmeyle birlikte oluşan, yıpranmalar sonucu oluşan yırtıklar olabiliyor menisküste. Bu ikisinin arasındaki fark budur. Bir tanesinde sağlam bir menisküs dokusu vardır. Yani doku kendisi sağlamdır. Aşırı bir travmayla kopma şeklinde, ayrılma şeklinde yırtılmıştır. Diğerinde de ilerleyen yaşla birlikte kullana kullana, kullana kullana ayakkabınızın eskimesi gibi bir süre sonra bir bakmışsınız menisküsünüzde bir yırtık oluşmuş. Ama ileri yaştaki menisküs yırtığında sağlam bir menisküs dokusu da her zaman olmadığı için tedavisi daha farklıdır. Hastanın çok iyi bir şekilde dinlenmesi lazım. Hastalığın öyküsünün anlaşılması lazım. Ağrının nasıl başladığını, ne zaman başladığını, hangi hareketlerle ağrının olduğunu hastadan çok iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Sonrasında çok iyi bir şekilde bir fizik muayene gerekiyor hastayı. Belli bazı testlerle menisküslerdeki yırtıkların tahmin edilebildiği testler var, muayene testleri. Eğer bu testlerdeki bulgularımız pozitifse, yani hastada menisküs yırtığından şüpheleniyorsak, tabii röntgenler önemli bizim için, kemik yapının dizilimini göstermesi için, ama menisküs yırtıkları daha çok yumuşak doku, MR gibi görüntüleme yöntemleriyle daha net gözlenebiliyor. Menisküsün parçaları var aslında. Menisküs böyle yarım ay şeklinde bir yapı. Buradan göstereyim, yarım ay şeklinde. Menisküsün en iç kısmı aslında çok iyi kanlanmıyor. Burada damar yok. Kan damarı olmadığı için de iyileşme şansı çok düşük. Orta kısmı menisküsün yarım kanlanan bir kısım ama en dış kısmı menisküsün kan damarlarının olduğu kısım. Ameliyatsız şekilde tam ayrılmamış yırtıklarda biz bazen bu damarlı bölgeye yakınsa yırtık ameliyatsız şekilde tedaviler yapabiliyoruz ama yırtık çok büyükse, eklemin içerisinde mekanik problem yaratıyorsa ve gençse hastamız genelde tamiri tercih ediyoruz. Eğer en iç kısmında yırtık oluşmuşsa menisküsün, o yırtıkları bazen tamir edemeyip o yırtık kısmı alıp geri kalan kısmını tamir ederekten de yolumuza devam ettiğimiz oluyor. Hastanın MR'larını çektik, menisküs yırtığını teşhis ettik. Sonrasında tedavi aşamasında eğer bu yırtık ayrılmamış bir yırtıksa, menisküs yırtıklarının derecelendirmeleri var. Birinci, ikinci, üçüncü derece gibi. Ayrılmamış bir yırtıksa, üçüncü dereceye ulaşmamışsa henüz, ameliyatsız tedavi yöntemleriyle tedavisi daha çok mümkün oluyor. Ama bu yırtık ayrılmış, ameliyatsız bir yöntemle tedavi edilemeyecek, dizin menisküsün kanlanmayan bölgesinde daha çok yırtıksa Bazen ameliyatlı yöntemler daha genç hastalarda tercih edilebiliyor. Menisküs yırtıklarında bizim ameliyatsız olarak en çok kullandığımız yöntemler öncelikle hastanın yaşam şeklinin modifikasyonu, yani yaşam şeklini bir değiştirmek gerekiyor öncelikli olarak. Çünkü dizimizi çok bükme aktivitesi, dizimizi bağdaş kurar gibi oturma, dizimizi çevirme aktiviteleri menisküsleri zorlayan aktiviteler. Oradaki yırtığı iyileştirmeye çalıştığımız için orayı biraz istirahate almak gerekiyor aslında yaptığımız tedavilerle birlikte. O nedenle bu tür aktivitelerin kısıtlanması gerekiyor. Bunlarla birlikte yine eklemin çevresinden proloterapi gibi, PRP gibi iğneli tedaviler, eklemin içerisinde hyaluronik asit tedavisi gibi ya da egzersiz tedavileri bizim için çok önemli. Bu tedaviler hem dizin sağlamlaşmasını hem de eklemin kanlanmasını artırdığı için ameliyatsız olarak kullanılabiliyor. Ama tedavileri yaptık, hastamızın şikayetleri geçmedi, ameliyatsız yöntemler işe yaramadı ya da en başında baktık ameliyatsız bir tedaviyle bu toparlanmayacak. Bazen çünkü menisküs öyle yırtılıyor ki bizim kova sapı yırtığı dediğimiz durum. Nasıl bir kovanın sapı bir taraftan öbür tarafa dönebilir? Aynı şekilde menisküs de yırtılıp bir taraftan öbür tarafa takla atıp hatta bazen dizin kilitlenmesine neden olacak şekilde hastanın bize başvurmasına neden olabiliyor. Böyle durumlarda biz bazen direkt ameliyat tercihini kullanıp hastayı cerrahi alıyoruz. Genelde kapalı ameliyat dediğimiz artroskopik yöntemlerle dizin içine bir taraftan kamerayla, diğer taraftan aletle girip direkt gözümüzle görüp teşhisi yapıp çoğunlukla menisküsü tamir ettiğimiz, eklem kıkırdağını değerlendirdiğimiz, beraberinde bazen bu menisküs yırtıklarında bağ lezyonları da olabiliyor. Özellikle ön çapraz bağda. Bu yapıları doğru bir şekilde değerlendirip onların da tamiri gerekiyorsa tamirini sağladıktan sonra operasyonu sonlandırıyoruz. Artroskopi yöntemi, yani kapalı ameliyat yöntemi bizim en sık kullandığımız ve en başarılı yöntem. Bazen bu cerrahi yöntemleri başka ameliyatlarda eklemek gerekebiliyor. İşte kemiğin açısının düzeltildiği ameliyatlar özellikle. Bazen kıkırdağa, eklem kıkırdağına ayrı işlemler yapmak gerekebiliyor. Bunlar da tabii hastadan hastaya yapılan teşhise göre değişen cerrahi yöntemler. Ama artroskopi ameliyatları menisküs yırtıklarında tamir yapılmışsa ve doğru bir teknikle bu uygulanmışsa, doğru endikasyonda çok başarılı yöntemler. Menisküs yırtığında genç yaşta ani yırtıklarda hasta zaten bunu fark eder. Bazen dizden böyle bir ses gelir. Beraberinde başka bazı zedelenmeleri de olabilir. Bunlar yüksek enerjili travmalar oluyor. Genelde dönme şeklinde yaralanmalarla oluşuyor. İleri yaşlarda menisküs yırtıkları böyle şikayetleri yavaş yavaş başlar. Müphem, işte yavaş yavaş dizinde bir ağrı, sonrasında artan, bazı aktivitelerle artan ağrılar şeklinde kendini gösterir. Burada kişinin kendini bilmesi çok önemli. Dizimizden ses geldi, yürüyemiyoruz, aksıyoruz, dizimiz kilitlendi. Mutlaka bir burada hekime başvurmak lazım ya da Daha ileri yaştaki hastalar için şikayeti geçmiyor, ağrılar artmaya başladı, işte çömelip kalkarken ağrılar oluşmaya başladı. Böyle bir durumda da mutlaka hemen bir hekime başvurmak lazım. Erken teşhis gerçekten burada çok önemli. Erken teşhis ederek kireçlenmeyi önlediğimiz bizim bir sürü hastamız var. Gerçekten de menisküs yırtığı doğru bir şekilde tedavi edildiğinde sonrasında oluşabilecek başka hastalıklar engellenebiliyor. Belirti olarak en sık belirtisi de dizde ağrı, menisküsün olduğu kısım boyunca ağrı, bazı hareketlerde zorlanma, büker açarken bazen kilitlenme ve giderek artan ağrılar şeklinde ortaya çıkıyor. Biz menisküsü tamir ettiysek dizi biraz kısıtlıyoruz. Çünkü orada iyileşmesini istediğimiz ve dikiş attığımız bir menisküs var. Yaklaşık 1-1,5 ay kadar bu hareket kısıtlamasına devam ediyoruz. Bazen yük verebiliyoruz bu hastalara, bazen yükü de kısıtladığımız hastalar oluyor. Yeni yöntemler var. Menisküs transplantasyonu gibi. Tabii menisküsün başka bir kadavradan alınıp tamamıyla artık işlevsiz hale gelmiş menisküse değiştirildi ameliyatlar. Bunlarda tabii iyileşme süreleri biraz daha uzun ama genelde 45 günlük bir sürede hastalar toparlamış oluyor. Ameliyat sonrası rehabilitasyon süreci bizim için çok önemli. Hemen ameliyat sonrası hastayı ayağa kaldırıyoruz. En azından bir koltuk değneği olabilir tamir yapıldıysa. Sadece menisküs temizleme işlemi yapıldıysa hemen üstüne basma ve yürüme işlemi de gerçekleşebiliyor. Genelde bu 45 günlük süre boyunca hastaların yapması gereken egzersizler var. Bazı supplement dediğimiz destek tedavilerini verebiliriz. Kolajenler burada çok önemli. Glukozamin, hyaluronik asit destekleri olabilir. Beslenmeyi düzenlemek, hastanın kilo kontrolünü sağlamak, yapması gereken hareketleri ona öğretmek, yaşam şeklini modifiye etmek bizim için çok önemli. Genelde ameliyat sonrası bu süreç geçirildikten sonra çok başarılı bir şekilde %95'lerin üzerinde bir başarıyla bu hastalar tedavi edilebiliyor. Bugün size menisküs yırtığı ile ilgili çok detaylı bilgiler verdim. Ama bu konuyla ilgili çok fazla soru var. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayalım. Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum diyen hastalarımız var. Aslında mutlaka bir hekimin görüşünü almak lazım bu konuda. Muayene olmalısınız. Bazen biz de gerçekten hiçbir şey yapmadan gönderdiğimiz hastalar oluyor. Kanlanan bölgede çok küçük bir yırtık. Bakıyoruz daha içeriden yıpranmaya başlamış. Tam kat bir yırtık oluşmamış. O zaman diyoruz ki arkadaşım sen sporu şu şekilde yapacaksın. Biraz kilo vereceksin. Şu ilaçları, destek tedavilerini kullan. İstirahat et, kendine dikkat et. Bir 3 ay sonra bir daha görelim. Bu şekilde olabilir ama hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey değiştirmeden, aynı şekilde, aynı yanlışları yaparak tabii ki iyileşmeyecektir.
Eğer doğru teşhis ve doğru uygulama yapılmışsa hastaya, menisküs yırtığının tekrarlama olasılığı çok düşüktür. Ama sporcudur bu kişi, işte yaşam şeklini değiştirmemiştir, aynı yanlışları yapmaya devam ediyordur. Böyle bir durumda bazen çok doğru bir şekilde tedavi edilmiş olsa bile hasta tekrardan bir yırtıkla karşı karşıya kalmak mümkün olabilir. Çok nadir görülebilir. Bazen yine sporla profesyonel şekilde ilgilenmeye başlayan 10 yaş üstü çocuklarda biz bu menisküs yırtıklarını görüyoruz. Yine tedavisinde artroskopik yöntemlerle daha çok tamir tabii. Çünkü çok genç yaşta oluşmuş bir yırtığın tamir olarak tedavi edilmesi çok önemli. Görülebilir nadiren de olsa ve tedavisi cerrahi olarak o yırtığın tamir edilmesi şeklinde olmaktadır. Menisküs dokusu verdiğimiz örnekteki gibi bir lastik, tekerleğin lastiği gibi düşünülürse menisküsteki zedelenme de lastiğin havasının inmiş hali olarak düşünülebilir. Ama sonuçta oradaki doku, menisküs dokusu bizim biraz sert kıvamlı fibroelastik kıkırdak dediğimiz kıkırdak dokusundan biraz daha yumuşak bir doku. Çok özel bir doku ve kanlanması da özel. Belli oranlarda iyileşme sağlanabilir ama genç yaşta menisküsünde zedelenme var. Dikkat etmen gerekiyor. Yani bu ileride sana bir kireçlenme olarak ya da yırtık olarak geri dönebilir. Bu hastalara biz genelde yaşam şeklini düzelterekten, ağrıyı ortaya çıkaran faktörleri ortadan kaldıraraktan ve koruyucu tedaviler yaparaktan yaşamlarını devam etmelerini öneriyoruz. Bu konuda da yine hastanın çok iyi bir şekilde değerlendirildikten sonra karar verilmesi gerekiyor. Çünkü menisküs zedelenmesi varsa sadece birinci, ikinci derecede yırtık yok. Burada yaşamımızdan bazı şeyleri çıkarmamız gerekebilir. Kiloyu azaltmamız, yere çömelmeyi, bağdaş kurmayı çıkarmamız, çok ağır spor aktivitelerini çıkarmamız gerekebilir. Ve durum belirli periyotlarda kontrol edilerekten 6 aylık, yıllık periyotlarda bazı değişiklikler bu konuda yapılabilir. Ama menisküsünüzde yırtık var, bariz bir yırtık. Ve biz bu yırtığı ameliyatsız şekilde tedavi ediyoruz. Tabii burada bazı kısıtlamalar, daha çok kısıtlama gerekebilir. Yürüyüş mesafeleri kısıtlanabilir. Belli bir işte yükseklikten daha alçağa oturma kısıtlanabilir. Yine bağdaş kurup oturma kısıtlanabilir. Aşırı merdiven inip çıkma aktivitesi varsa bunun düzenlenmesi gerekebilir. Kişiye göre spor aktivitesi de menisküs yırtıklarında ya da menisküs zedelenmelerinde seçilebilir. Bugün size menisküs yırtıklarını anlattım. Menisküsün aslında normal bir doku olduğunu, herkeste olduğunu, yırtıldığında da ya da zedelendiğinde de uygun şekilde tedavi edilebildiğini unutmayın. Dizlerinize iyi bakın, eklemlerinizi koruyun. Sağlıklı günler dilerim.